Sakarya Üniversitesi 18. Bahar Şenliği'nde Möstar'ı seçmek için tam 5502 oy kullanılmış. Gerçekten çok iyi bir rakam. 5502 oy kullanılmış. Ve bu oylardan 961 oyu alan 961 oyu alan kim? Bakalım. 961 oyu alan 004 Mücahit Adıgüzel. Alkışlarınızla. Evet, hoş geldin Mücahit. Mücahit'ten üçüncülüğü getiren performansını tabii ki alacağız. Almadan olmaz. Onun için sizlerden bir alkış alabilir miyiz? Evet. Getiriyor. Diğer tarafa bakalım. Ve biraz daha istekli bir inek gibi geldi. Şimdi arkadaşlar sizlerin de yardımıyla 3'ten 2'ye doğru sayalım mı? Hadi 3, 2, 1, başla. Evet, sağ taraftaki ineğimiz çok hızlı gidiyor.
Bundan sonra Yaşayan Sakarya adlı programla sizlerle beraber olacağız. Ve bugün ilk günümüz ve ilk çekim yerimiz tabii ki Yaşayan Sakarya olarak Sakarya'nın kalbi, yaşayan yeri, yani Çark Caddesi. Evet, Sakarya'ya gelen herkesin gördüğü, mutlaka bir kez geçtiği cadde burası. Tarihi Çark Caddesi. Birçok yönü var, bunlardan bahsedeceğiz sizlere. Evet, şimdi görüyorsunuz, hafta sonu olmasına karşın tüm Sakarya halkı burada. Çünkü burası Mecburiyet Caddesi. Çünkü herkes buradan geçmek zorunda. Sadece görüntü al biraz. Yaşayan Sakarya'da hemen bir arkadaşımız burada, onunla konuşacağız biz. İsminizi öğrenebilir miyim?
Furkan Yazıcı.
Furkan Yazıcı. Furkan Yazıcı kimdir?
Furkan Yazıcı ne yazık ki Atatürk Lisesi'nde okuyan bir öğrencidir. Kendisi tiyatro yaptığı için babasından her gece dayak yemesine rağmen yine de tiyatro peşinde koşar.
Süper.
Evet, Ocak ayına alınmış sınav bu arada. Şu an yastayız ve konservatuar hayalleri kuruyoruz. Ve bugün dershaneye yazıldım.
Peki Furkan, Sakarya'da yaşamak nasıl bir şey? Bize biraz bahseder misin? Yaşayan Sakarya adlı programımızda Sakarya'nın kalbindeyiz aslında. Ayakkabı denilince akla ilk gelen yerdeyiz. Yani Gez Ayakkabı'dayız. Ve harika bir defileden sonra Atilla Bey'e mikrofonlarımızı uzatacağız ve ondan bazı şeyleri öğreneceğiz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle sizi tanıyalım.
Atilla, bu meslekte 32. yıldayız. 32. yılda her 6 ayda bir defilemizi yaptık. Bugün
Ve şu an seyircilerimiz için gösteriyoruz. Yazın tabi biliyorsunuz fazla düğünler olduğu için bu sene Ramazan'ın da erken olması sebebiyle çok yoğun bir cemiyet trafiği var.
bu taşlar 20, 30, 40 ve 50 lira. Onun haricinde başka fiyat yok bizde.
Toplam mağazada sizce kaç bin çeşit ayakkabı var?
Hadi abi.
Ürün olarak stok adetlerimiz fazla bizim. 80 bin adetle dönüyoruz ama burada tabii mağazada hepsini onları sergilemiyoruz. Yavaş yavaş her hafta.
Ya, ya çok teşekkür ederiz.
Evet, tebrik ederim. Kutlarım sizi.
Biz de özellikle Rumeli TV geldikleri için, haber yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz onlara.
Evet, bütün arkadaşlar çok başarılı ama tabii ben sizden alıyorum. Lütfen görüşlerinizi.
Teşekkür ediyorum. Bu oyun için gerçekten çok çaba sarf ettik. Bütün arkadaşlarımızı ben tebrik ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum bu salonu doldurdukları için, boş bırakmadıkları için. Biz buradan memnun ayrılıyoruz. Seyirci buradan memnun ayrılıyor. Bu bize yeter. Çok güzeldi her şey. Çok teşekkür ediyoruz. <laughs>
Evet, başarılarınızın devamını dilerim. Hakikaten çok keyif aldık bizler de izlerken. Bütün arkadaşlarınızı kutlarız efendim.
Sağ olun. Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Özel üretim pervane. Evde, işte, dışarıda, adada, her yerde kullan. Siyah giy, siyah kal. Tolga. Niye Tolga? Neden Tolga? Bunu bir irdeleyelim. En güçlü rakibim olduğu için. Bir de bıyıkları çok güzel. Gerçekten seviyorum. Kızlar da beğendiği için rakip. Bana rakip. Yoksa Erden'in büyük kafası, Vasfi'nin göbeği bana rakip olamaz. İyi kötü yine birazcık rakip olarak. Burada Tolga kardeşimi görüyorum. Kardeşim sana güle güle, biz üçümüz el ele finale zaten öyle de anlaştık.